Hoş geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü menümüzde mısır unundan tarifimiz var, cadı tarifimiz var. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim, malzemelerimizi sayalım. Burada bir 250 milimlik bardağıyla tereyağımız var, bir çay bardağı sıvı yağımız var, bir yemek kaşığı mayamız var, bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Burada da mısır unumuz var. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim, bunları kenara alalım şimdilik. Şöyle kenara alalım. Şimdi 3 avucuna koyacağım. 3 avuç, 3 avuç 3 tane cadı oluyor. 4 avuç 4 tane oluyor. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, bakalım ne kadar mısır unumuz var burada. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Mısır unumuzu eleyelim. 2 avuç koydum. Bunu eleyelim. Mısır unu biraz sert olur. Sert demişim. Kaba üyülmüş olacak ki güzel olan şeyi, cadısı. Biz cadı deriz artık. Yağlı cadı yani.
Acıktın mı Emriye Sultan? Ne yemeği bu?
Bu ne yemeği? Mısır unundan cadı yemeği. Şimdi bunun kepeğini alacağım. Şeylerimizin, mısır ununun, cadıların altına koyacağım. Tepsiye vururken. Şimdi şöyle kenara alıyorum kepeğini. Çok güzel yoğurmuş bu mısır unu. Şimdi 3 avuç koyuyorum. 3 oldu. Bundan da 4 avuç oldu. Misafirim de gelecek. Misafirlerimiz istedi. Onun için yapıyorum sevgili takipçilerim. Şöyle alalım kalanını da. Bunu da eleyelim. <coughs> Muhteşem bir gün. Biz de yani çok yaparız böyle yağıyla yaparız. Asıl bu kaymağıyla oluyor. Kaymağı olmadığı için yağıyla yapıyorum. Bizim memlekette kaymakla yaparız. Çünkü oralarda koyunumuz vardı, ineğimiz var idi, mandamız var idi. Onların kaymağı bol olurdu. Kaymağıyla yapardık. Çok mu olur acaba bunu da elesem? Bu da bir bardak su bardağıyla olur. Bunu da eleyeceğim.
Yani 3, 4 avuç, 4 tane cadı olur. 3 avuçtan 3 tane olur. 2 avuçtan 2 tane olur. Nüfusuna göre herkes nüfusuna göre yapabilir. Eğer 2 nüfustan 2 avuç koyarsın. 3 taneysen 3 avuç koyarsın. 4 nüfustan 4 avuç koyarsın. Sevgili takipçilerim, şimdi şöyle kenara alıyorum. Öncelikle yağımızı koyuyoruz. Yağımız da ılıktır. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bu da sıvı yağımız. Mayamızı da üzerinden koyuyorum. Tuzumuzu da koyuyorum. Şimdi yoğurmaya başlayacağım. Durdur hele bir. Şimdi sevgili takipçilerim, 1 litre de suyumuz var. Bakalım ne kadar suyumuz gidecek. Bu mısır unu biraz çok harcanıyor. Su. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi yoğurmaya başlayalım. Mısır unu çok su yer. Çok yapardık eskiden memlekette. Pileki de vururduk. Pileki şimdi buralarda köy ocağı yok ki pileki olan, mecbur fırında pişireceğim. Azar azar lütfen kontrollü ekleyelim. Ne birden cıvık olsun ne de birden sert olsun. Eskiden hani mısır unundan böyle yaparken cadı biz maya katmazdık. Şimdi maya katılıyor. Şimdi maya kattım ben buna. Mayalatacağım yani. Dedim ya, bu mısır unu çok su alıyor yoğururken. Kaymak yok şimdi buralarda. Kaymak var ama yani bizim oraların kaymağı gibi değil. Yani burada değil. Fabrikasına gideceksin ki kaymağı alasın. Önceden gitmemiz lazım idi fabrikasına. Şimdi fabrikaya da gidemedik. Benim arkadaşlarım da istediler yağlı cadı. Ben de şimdi yağlı cadı vuracağım. Onlar da biraz sonra gelirler.
Şöyle yağını anlamak istersen mesela elin böyle ters tarafını vurursun. Bak yağı çok muazzam yağlı yani güzel.
Anne şeyleri de getir. Ben annemle.
3,5 avuç, 4,5 avucuna hemen hemen 1 litre suyumuz gidiyor.
Benim ikiye gelmiş. Gelmez mi?
Şimdi kalan 200 milim suyumuz kaldı. Yani bir bardak suyumuz kaldı 200 milim. Şimdi bunun kıvamını da size göstereceğim. Mayalamaya bırakacağım. Kıvamı böyle. Bak. Bunun kıvamı böyle oluyor sevgili takipçilerim. Kıvamı çok muhteşem oldu. Aynı böyle yapacağım. Şöyle tepsiye koyacağım. Şimdi bu mayalandıktan sonra görüşürüz. Şimdi sevgili takipçilerim üzerini örteceğim. Yarım saat kadar durduracağım. Çünkü hava neden? Hava sıcak. O yüzden çabuk mayalanır bu. Yarım saat sonra sizinle görüşürüz. Şimdi yarım saatin arkasından çok güzel kabarmış mısır unumuz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yapmaya başlayacağım. Şeyin kepegini ne içine tadı kattık mı bunun içine? Yok, tadı katmadım. Şimdi altlarına o kepekli mısır unundan döküyorum. Şöyle. Yani buna tepsiye yağ sürmüyorum. Kepekli altına koydum mu çok güzel, kolay kalkıyor yani. Çünkü yağlı olduğu için dağılmasın diye. Şimdi bunu kenara alalım. Şimdi bu tabağına da biraz su koydum. Şimdi elimi ıslayacağım.
Ondan sonra mısır unumuzu yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Mısır unumuzu yapmaya başlayalım. Biraz ufak edeceğim. Bizim fırınımız davul fırındır. O yüzden yani akmasın diye. Hemen pişirir, çiğ olmasın diye biraz ufak yapacağım. Küçük küçük olsun. Şöyle koyuyorum. Ekşimiş de güzel de olmuş. Yani şey gibi olmuş vallahi. Çok muhteşem olmuş. Dağılıyor çünkü yağlı kendisi de. Biz böyle yaparız. Memlekette pilakiler pişiririz. Kiremitten yapılır. Kiremit tozundan biz yer altından çıkıyor, çalarız. Ondan pilaki yaparız. Ondan ekmek pişiririz. Bu mısır unundan cadı yaparız. Biz aslında hani kendi dilimizde buna biz cadı unu deriz. Halk dilinde mısır unudur, bizim dilimizde cadı unu.
Azar azar ufak ufak olsun. Güzel. Kolay pişsin. Çünkü bu çabuk pişmiyor. Asıl memlekette vurduk mu pilakiye bir saate anca pişiyor ama burada fırın olduğu için çabuk pişiyor, çiğ olmaz. Şöyle. Tam da karar olmuş bak. 4,5 avuçtan bak 2, 4, 5 tane 5, 4, 5, 6 tane mısır unundan cadımız oldu. 4,5 avuç undan. Herkes şeyine nüfusuna göre yapabilir. Sonra yapıyorum. Şöyle elimi ıslatayım. Şimdi sevgili takipçilerim, bunun üzerine elimi ıslatacağım. Su vuracağım. Başka bir şey yok. Su. Yumurta falan bir şey yok. Şöyle suyla. Bunlar böyle. Şimdi hemen fırına vereceğim. Azıcık ısıttım, fazla değil. Fırını hemen ısıtmayacağım çok. Bunu ısıtmadan vereceğim. O kendi kendine ağır ağır pişecek sevgili takipçilerim. Şimdi piştikten sonra da görüşürüz. Sevgili takipçilerim, mısır ekmeğimiz pişti. Çok da muhteşem oldu, çok da güzel oldu. Vallahi her şey altı altı çok güzel oldu sevgili takipçilerim. Şimdi soframızı hazırlayacağım. Sofrada görüşürüz.
Bu bizim görgüsü ben cadımız Emoş.
Tamam.
Bu sofralara ait bu.
Tamam de öyle de.
Şimdi şöyle kıralım.
Tamam, çok güzel.
Şimdi üçe bölelim değil mi bir tanesini?
Canım sen o kaça ki bölersin, yersin Fatoş, yani hepsini de birden yiyebilirsin.
Bu pek sevmez ama. He, yeriz yeriz.
Birini de yiyebilirsin. Ne olur ki yani.
Üçünü de yiyin.
He.
Ha, böyle yaparsın. Ay elim yandı.
Yakma yakma, elin yakma Fatoş.
Yakmayacağım, tamam.
Yakma. Soframız da böyle işte, biz böyle yığılırız her zaman.
Evet, komşum bizi cadı yapmış, bizi davet etti.
Komşularımız.
Çok güzel. Allah kola sağlık,
Sağ olsun, yiyoruz biz de.
Bu da Beethoven.
gevrek gibi ağzımıza
Afiyet olsun.
Hadi abla sen nerelisin?
ağzımızda dağılıyor.
Betobanlı.
Gerçekten.
Beethoven'lı.
Çok güzel oldu yani, insanın ağzı dağılıyor bu yağlı cadı olduğu için.
Ama hakikaten güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ben çok beğendim.
İster yani bunun neyle yiyilir bu da? Süt ile, yoğurtla, yağ yok, yağ içinde zaten.
Yağını.
Süt, yoğurt, yanında da zeytinimiz var, yanında birer yemeğimiz var.
Karıştırma bari.
Sevgili takipçilerim, çok muhteşem soframız oldu. Siz de buyurun gelin yiyelim, herkes gelsin yiyelim. Herkese yeter. Bu sofrada herkes çıkar sevgili takipçilerim.
Halil İbrahim'in bereketi var burada değil mi?
Tabii ki herkesin sofrasına Allah'ım Halil İbrahim'in binini bereketini versin inşallah. Amin.
İnşallah.
Cümlemize. Söyle Fatoş bir iki bir şey sen de.
<laughs> Ben şu anda meşgul değilim, yiyorum.
<laughs> Ye, hem ye hem söyle, bir şey olmaz.
Şekerim düştü sanki ama.
Ye ye. O zaman sen ye, söyleme. Şimdi burada sonlandırıyorum videomu sevgili takipçilerim.
Kısa sonlandır.
Hoşça kalın, dostça kalın, Emriye'nin mutfağında kalın.
Güle güle, hayırlı olsun.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun. Bize de afiyet olsun sevgili takipçilerim. Hadi görüşürüz.